Rahmi Turan. Şaka değil bu. Hepimiz casus olabiliriz. Öyle bir yasa çıkartılıyor ki Türkiye'de artık herkes casus diye suçlanıp içeri tıkılabilecek. AKP ve MHP oylarıyla komisyondan geçen yasa teklifi bu hafta Meclis Genel Kurulu'nda görüşülecek. Etki ajanlığı denilen tasarının AKP ve MHP oylarıyla kabul edilip kanunlaşacağı kesin. Bu yasa ile iktidar herkesi casuslukla suçlayabilecek. Teklifte yer alan stratejik çıkar, talimat, organizasyon ve devletin iç ve dış siyasi yararları gibi muğlak ifadeler, insanları keyfi olarak suçlamanın önünü açıyor. Hukuktan ve demokrasiden uzak olan bu çağ dışı yasanın yürürlüğe girmesi halinde, toplumun haklarını savunan, ezilen insanların acılarını haber yapan gazeteciler, haksızlıkları dile getiren yazarlar, insan hakları savunucuları ve sivil toplum örgütleri, akademisyenler ve iktidarın canını sıkan her şey ve herkes hedef alınabilecek. Mayıs ayında ilk defa gündeme geldiği vakit tepkiler üzerine geri çekilen yasa teklifi, ufak değişiklikler yapılıp yeniden pişirilerek meclise getirildi. Düzenlemede casusluk ve ajanlık tanımının kapsamı genişletiliyor. Muğlak ifadeler ve belirsiz kavramlar, istenen herkesin etki ajanı, casus olarak yaftalanmasına imkan veriyor. 23 maddelik yasa önerisinde hangi fiillerin suç oluşturacağına dair net kriterlerin olmaması, tasarıyı keyfiliğe ve kötü niyetli kullanıma açık hale getiriyor. İfade özgürlüğü hakkının da risk altına girdiği düzenlemede uzun süreli hapis dahil ağır cezalar öngörülüyor. Türkiye'de halen 406 cezaevi var ve hepsi lebalep dolu. Etki ajanı olarak tutuklanacaklara yer yok. Belki de bunun için 36 yeni cezaevi yapılıyor. 8 milyar 713 milyon lira harcanarak inşa edilmekte olan 36 yeni cezaevinin sonuncusu 2025 yılının Aralık ayında bitecek. Etki ajanı ya da casus olarak tutuklanacaklara bol bol yer olacak. İktidar etki ajanlığı inandığından vazgeçmeyeceğe benziyor. Peki CHP Genel Başkanı Özgür Özel ne yapıyor? Henüz sesi soluğu çıkmıyor. Mecliste görüşülen etki ajanlığı tasarısı kabul edilip kanunlaştığı zaman hemen herkes tehdit altında olacak. Mesela Türkiye'den İsrail'e mal götüren gemiler nedeniyle iktidarı protesto ettiniz diyelim. Devletin iç veya dış yararlarına zarar verdiğiniz gerekçesiyle mahkemeye sevk edilebilir, etki ajanı olduğunuz gerekçesiyle tutuklanıp hapsi boylayabilirsiniz. Malatya Kürecik'teki Amerikan üssü İsrail'e istihbarat sağlıyor diyerek kapatılmasını istediniz. Yine etki ajanı olarak suçlanabilirsiniz. Diyelim ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına uyun. Osman Kavala'yı serbest bırakın dediniz. Etki ajanı olarak suçlanabilirsiniz. Bu örnekler arttırılabilir. Deva İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu etki ajanlığı tasarısını şöyle eleştirdi.
Yargı bağımsızlığı Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi içtihatlarının geçerliliği olmadıktan sonra kanunlar istenilen her türlü zorbalık için müsaittir. Bir vekil adayı seçim nedeniyle köyün birini gezerken bağlı olduğu değirmeni döndüren bir eşek görmüş. Yanındaki köylüye sormuş, bu eşeğin boynundaki zil ne işe yarıyor? Efendim, o zil sustuğunda eşeğin durduğunu anlıyorum. Müdahale edince tekrar harekete başlıyor. Peki ya eşek olduğu yerde durup başını sağa sola sallarsa nereden anlayacaksın durduğunu? Anlayamam ama sizin gibi akıllı eşek ne gezer buralarda? Günün sözü, hekimi ve hakimi olmayan bir ülkede yaşamak azaptır.